Almanya'da bir İslam devleti, bayrağı yeşil, anayasası Kur'an, lideri Cemalettin Kaplan. Kara Ses ilk kez televizyonda. Kara Ses iki Kasım gecesi otuz ikinci günde. Federe İslam Devleti, anayasası Kur'an, düzeni şeriat, lideri Cemalettin Kaplan, başkenti şimdilik Köln. Türkiye'den çok uzaklarda ancak Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir gelişme Almanya'da yaşanıyor. Cemalettin Kaplan önderliğindeki İslami Cemaatler Birliği geçenlerde Federe İslam Devleti kurdular. Köln'de bu amaçla düzenledikleri toplantıda attıkları sloganlar, söyledikleri marşlar ve Kaplan'ın konuşması hiç şüphesiz Türkiye'den duyulmadı. Ancak Almanya'da seslerini günden güne yükseltiyorlar. Türkiye'deki düzene karşı ciddi biçimde örgütleniyorlar. İşte örgütlenmenin en somut sonucu Köln Spor Salonu'nda böyle sergilendi. Federe İslam Devleti tribünlere topladığı binlerce kişiyle tam bir gövde gösterisi yaptı. Tekbir getirip yeşil bayrak açan gurbetçiler başka bir ülkenin vatandaşı gibiydiler. Aslında gibisi fazla. Resmen olmasa da artık başka bir devletleri vardı. Uzun süredir hazırlıkları yapılan bu devlet Köln'de kuruldu ama toprakları Anadolu'da. Aslında isminin de Anadolu Federe İslam Devleti olması gerekiyor. Çünkü Kaplan ve yandaşları o toprakların kendilerine ait olduğunu, laik cumhuriyet tarafından işgal edildiğini iddia ediyorlar. Nasıl bir düzen istiyorsunuz? Nasıl bir düzen amaçlıyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden önce biz Müslümanız elhamdülillah. Demokrasiye karşıyız. Demokrasiyi ayakta tutan unsurlara da karşıyız. Dolayısıyla biz tüm beşeri kanunlara, beşeri nizamlara, insan kafasının mahsulü olan kanunlara karşıyız. Biz Allah Teala, Allahu Teala'dan gelen vahye göre yaşamak istiyoruz. Baskı ve zulüm içerisinde kalan milletimizi İslam'la kucaklaştırmak istiyoruz.
Peki ilan ettikleri devlet niye federe? Kaplancılar bir hilafet devletinin ancak federe devletlerin birleşmesiyle kurulabileceğine inanıyorlar. İç işlerinde bağımsız, Hristiyan alemine karşı ortak politikalar izleyen bir hilafet devleti. Köln'deki Türk şeriatçılarına göre bu devletin Anadolu ayağı kuruldu bile. Şimdi sırada Filistin ve Bosna Hersek Federe İslam Devletleri var. Bütün bunlar gerçekleştikten sonraki aşama ise bir halife seçmek. En güçlü aday da tabii Cemalettin Kaplan. Çünkü kendisini çoktan el emir ve naip ilan etti. Yani Müslümanların emiri, halifenin vekili.
Gurbete çalışmaya gitmiş bu insanlar kolayca birer şeriat savaşçısı oluveriyorlar. Çağdaş dünyanın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm değerlerine düşman kesiliyorlar. Göğüslerinde La ilahe illallah yazan cübbeleriyle gösteri yapan müritler adeta kendilerinden geçiyorlar. Bu gösteriler Cemalettin Kaplan'a ise sonsuz güven veriyor.
Bugün farz edelim on bin kişi burada var diye. Öyle farz edelim. Yarın ne olur? yirmi bin kişi olur. Öbür gün ne olur? yirmi milyon insan olur. Daha öbür gün ne olur? Tüm Müslümanlar bu işi gelecek. Kimseden korkmuyoruz. Kimse bizim sırtımızı yere getiremez. Getiremiyor. Niye? İslam'ın gerçeğini anlatıyor.
Almanya'da yaşayan binlerce şeriatçı Türk ve onların kurduğu bir İslam devleti. Şimdi düşünülmesi gereken bu devletin nasıl kurulduğu. Düşünülmesi gereken bu insanların nasıl böylesine ülkelerine ve onun tüm değerlerine düşman edildikleri. Onlar mı anavatanlarını unuttular yoksa anavatan mı onları?